Patlıcanlı poğaçamız için öncelikle közlediğimiz patlıcanımızı ince ince kıyıyoruz. Gerçi kıymaya da gerek yok. Çatalla bile ezilir. Öyle ki hamur kıvamına gelmiş zaten. Bu şekilde. Ve içine kaşar peyniri rendeliyoruz. Patlıcanların üzerine kaşar peyniri, rendelemiş olduğumuz kaşar peynirini de ilave ediyoruz. Çok az tuz, karabiber ilave ediyoruz. Evet, iç harcımız hazır. Şimdi hamurumuzu hazırlayabiliriz. Patlıcanlı poğaçalarımızın hamurunun harcı için gerekli malzemeleri saymak istiyorum şimdi. 100 gram tereyağı, isterseniz margarin, 2 adet yumurta, birinin sarısını üzeri için ayıracağız. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu. Biraz da tuz. Unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Hamurumuzdan küçük parçalar alıyoruz bu şekilde. İstediğiniz şekli verebilirsiniz siz.
Hazırladığımız poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Evet, patlıcanlı poğaçalarımız servise hazır. Gerçekten muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi öneririm. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.